Endülüs Emevi Devleti'ne geçiyoruz. Şimdi biz neredeki Emevi Devleti'ne geçiyoruz? Endülüs artık Avrupa. Hani dedik ki ya İspanya'da Tarık bin Ziyad ne yapmıştı? Endülüs, İspanya'yı almıştı ve orayı Endülüs ismine çevirmişti. Abbasi Devleti iktidarı ele geçirince ne yapıyor? Emevi Hanedanı'ndan intikam alacak. Abbasi Devleti artık ne yapmış? Hakimiyeti, iktidarı ele geçirmiş ve Emevi Devleti'ni intikam alacak. Emevi tarihi boyunca Ali evladına karşı güdülen baskıcı yönetim, nasıl bir yönetim yapmışlardı? Baskıcı. Emevi tarihi boyunca Ali evladına karşı güdülen baskıcı yönetimin ve öldürülen akrabaların intikamını almak isteyen kimlerdir? Abbasiler. Başta Suriye olmak üzere birçok yerde ellerine geçirdikleri Emevi hanedanına mensup insanları öldürecekler. Çünkü Emeviler Ali evladına, Ali'ye bayağı şeyler yapmışlardı. Şimdi Abbasiler ne yapacak? İntikamlarını alacak ve Emevileri gördükleri yerde hep öldürecekler. Endülüs ismi tek bir devlet izlenimi oluştursa da aslında diyor 800 yıl içerisinde bölgede yaklaşık 5 yönetim kurulmuştur. Bunlar sırasıyla Endülüs Emevi Devleti 756-1031, sonra Tevaif-i Mülük dönemi başlıyor. Bunlar küçük küçük devletçiklerdi. Hamudu Hanedanı diyoruz. Murabıtlar dönemi başlayacak ve Muvahhidler dönemi, sonra da Gırnata Beni Ahmer Emirliği yönetimleridir diyoruz. Ayrıca Müdeccenler ve Moriskalar yaşadığı bir dönem olmuştur. Müdeccenler kimlerdir derse Katolik yönetimi altında gizlenerek yaşayan İspanya Müslümanlarıdır. Bunlar aslında müdeccenler Müslümandır ama İspanya Müslümanlarıdır. Bunlar Katolik yönetimi altında kendilerini gizleyip ne yapacaklar? Öylece Müslümanlarına devam edecekler. Moriskolar ise Endülüs'ü tamamen Hristiyanlara geçince Portekiz'den ayrılmamak için Hristiyanlığa dönen Müslümanlardır. Bunlar Müslümandır ama Hristiyanlığa dönmüşlerdir. Moriskolar diyoruz. Kendini gizleyerek Müslümanlığını yaşayanlar müdeccenler, Müslümanlıktan gelsin. Bakın Müslümanlar, müdeccenler mü ile başlıyor. Ama Moriskolar bakın artık Hrisko, Morisko, Hrisko, Hristiyanlığı benimsiyorlar. Hristo, Morisko birbirini çağrıştırıyor. Endülüs Emevi Devleti Asrul Bulat, Emirlik dönemi, Hanefilik dönemi ve Mülük-ü Tevaif olarak Endülüs Emevi Devleti dörde ayrılacak. Asrul Bulat Valiler dönemi olacak. 711-756, Emirlik dönemi 756-929 1. Abdurrahman, Halifelik dönemi ise 929-1031 3. Abdurrahman ve Mülük-ü Tevaif'te 1031-1090.
Endülüs Emevi Devleti dedik. Endülüs Emevi Devleti 750 yılında Abbasiler Bağdat'a halifeliklerini ilan ettiler. Demek ki Abbasiler artık Bağdat'ta ne yaptılar? Halifeliklerini ilan ettiler ve Emevi hanedanından Abdurrahman bin Muaviye Endülüs'e kaçarak kendisini Emevi emiri ilan ederek Kurtuba kentini başkent yapmıştır. Kim? Abdurrahman bin Muaviye, bu Emevilerden. Burada Endülüs Emevi Devleti, Asrul Vulat, Valiler dönemi, Emirlik dönemi, 1. Abdurrahman, Halifelik dönemi, 3. Abdurrahman ve Mülükü Tevaif olarak işleyeceğiz. Burada Emevilerden Asrul Vulat, Valiler dönemi, Emevilerden Halife Velid bin Abdülmelik zamanında İber Yarımadası Germen asıllı bir ulus olan Vizigotların elindeydi ve başkentleri Toledo kentinde bulunuyordu. Tarık bin Ziyad gemileri ne yaptı? Yaktırdı ve Vizigot kralını yenilgiye uğratınca krallık yıkıldı. Kim yapıyor bunu? Tarık bin Ziyad yapıyor. Sonra İber Yarımadası'nın güney kısımları kısa süre içinde Müslümanların eline geçiyor. 750 yılına kadar Endülüs Emevilerini gönderdiği valiler tarafından yönetildi. Emirlik dönemi 1. Abdurrahman ve halifelik dönemi 3. Abdurrahman. Şimdi bu dönemde Endülüs'ün en parlak dönemi olarak bilinir. Endülüs'ün en parlak dönemi 2. Abdurrahman'dır. Abdurrahman ve hatta bu 2. Abdurrahman ne yapacaktır? Eyyamul Arus günlerini, en güzel günlerini yapacaktır. Kurtuba şehri önemli bir bilim merkezi haline geldi. Yine o dönemde Avrupa genelinde okuma yazma yeterince yaygın değilken Endülüs'te halkın çoğu okuma yazma biliyordu. Kültürel farklılıkların zenginlik olarak algılandığı bir çağdır. Endülüslerin egemenliği altındaki topraklarda Sefarad Yahudileri bugün ne yapıyor? İspanya'daki Yahudi kültürünün altın çağı olarak adlandırılan çağlarını yaşamışlardır. Endülüs Emiri 3. Abdurrahman 16 Ocak 929 tarihinde kendisini halife ilan etti. Endülüs Emevilerinin başarıları 11. yüzyıl başlarına kadar devam etti. 1031 yılındaysa ne yapıldı? Halifelik ve devlet Kastilya Krallığı'na karşı alınan yenilgiler ve iç karışıklıklar sebebiyle yıkıldı diyoruz. Gelelim Mülükü Tevaif. Buna ne diyoruz? Devletçik diyoruz. Küçük küçük devletlere ayrıldığı için devletçik diyoruz. Endülüs Emevi Devleti'nin son halifesi 1031 yılında öldüğünde artık Endülüs Emevi Devleti'nin son halifesi. Bakın hangi halife? Endülüs'teki. Öldüğünde Endülüs toprakları çok sayıda bağımsız devletçiklere bölündü. Bu devletçikler hem kendi aralarında çarpışmaya başladılar hem de İspanya'nın Hristiyan devletçiklerinin de saldırılarıyla karşı karşıya kaldılar. Ve bu karmaşık durum Raconistan'ı hızlandırdı, Raconquista'yı hızlandırdı ve İspanya'da İslam'ı zayıflattı. Abdurrahman bin Muaviye 1. Abdurrahman, Abbasilerin Emevi katliamından hayatını kurtarmayı başaran Hişam'ın torunlarındandır. Abdurrahman bin Muaviye önce Filistin'de saklandı, ardından 5 yıl boyunca Mısır ve Kuzey Afrika'da saklandı. Dünyanın mücevheri bir ordu kurdu ve Kurtuba'yı ele geçirmek üzere geldi. Kurtuba valisi Yusuf bin Yusuf el-Fihri ile Vadiyül Kebir'de karşılaştılar. Savaşı Abdurrahman bin Muaviye kazandı ve Kurtuba'da bağımsızlığı ilan ederek tahta oturdu. Abdurrahman bin Muaviye 1. Abdurrahman diyoruz. Sonra Berberilerin oluşturduğu ücretli askerler sayesinde güçlenen Abdurrahman 757 yılında hutbelerde Abbasi halifesinin adını kaldırıp kendi adını okuttu. Ve Endülüslü yöneticiler 3. Abdurrahman'a kadar emir unvanını kullandılar. İlk defa halife unvanını ileride 3. Abdurrahman kullandı. Ve minyatür Rüsafe Sarayı'nı inşa ettirdi. Kurtuba Ulu Camii'ni inşa ettirdi. Şu an katedral olarak kullanılmaktadır. 1. Hişam dönemi. 1. Hişam Abbasiler ve Franklar tarafından kabul edilmiş bir devletin başına geçti. Bu hem Abbasiler tarafından kabul edilmiş hem Franklar tarafından kabul edilmiş bir devletin başına geçti. 1. Hişam diyoruz. Huzurlu bir dönemdi. 1. Hişam dönemi huzurlu bir dönemdi. Endülüs'ün Ömer bin Abdülaziz'i denir. Endülüs'ün neyi deniliyormuş? Ömer bin Abdülaziz'i deniliyormuş 1. Hişam'a. 1. Hişam'ın döneminde Malikilik Endülüs'te resmi mezhep olarak benimsendi. Demek ki Endülüs'te hangi mezhep varmış? Endülüs'te Malikilik mezhebi varmış. Kimin döneminde Endülüs'te Malikilik dönemi mezhebi var? 1. Hişam döneminde Endülüs'e ne gidiyormuş? Malikilik mezhebi ve resmi mezhep oluyor Malikilik mezhebi. Malikilik mezhebi resmi mezhep oluyor. Kim döneminde? 1. Hişam döneminde. Hişam döneminde diyoruz. İslam hızlı bir şekilde yayıldı.
Birinci hakem dönemi eğlenceye düşkün birisi. Arapça bilmeyen tamamen zencilerden oluşan muhafız birliği oluşturuyor. Devlet işleriyle yeterince ilgilenmiyor. Halk ve alimler arasında hoşnutsuzluk yaratıyor. İsyanlar başlıyor ve 72 alim idam ettiriliyor. Birinci hakem dönemi diyor. İkinci Abdurrahman dönemine geldiğimizde birinci ve üçüncü Abdurrahman arasında kaldığı için kendisine Efsat, ikisinin arası orta unvanı verilir ve vasattan gelir. Hani vasat diyoruz ya, orta demek zaten. Vasat ne demek? Kodumuz bu. Vasat orta demek, orta. İşte bu da ikinci Abdurrahman, birinci Abdurrahman ve ikinci Abdurrahman'ın arasında kaldığı için Efsat, vasat, ikisinin arası orta unvanı verildi. En parlak dönemdir. Eyyamul Arus düğün günleri denir. Bakın en parlak dönem 2. Abdurrahman döneminde ve buna ne diyoruz? Eyyamul Arus, Arus düğün günleri diyoruz. Eyyam gün, Arus düğün, düğün günleri. Endülüs'te birliği ve İslam hakimiyetini tam anlamıyla tesis etmeye çalıştı. 4 kişinin tesirinde kaldığı söylenir. Karısı Tarub, kölesi Nasır, mutasavvıf Yahya bin Yahya ve şarkıcı Ziryap'tır diyoruz. Birinci Muhammed dönemi diyoruz. Birinci Muhammed dönemi. Burada dönemi sönük geçmiş. Birinci Muhammed dönemi sönük geçmiş. Kurtuba'da başlayıp Tüleytula'ya kadar yayılan Hristiyan fedaileri hareketi bu dönemde ortaya çıkmıştır. Birinci Muhammed döneminde Hristiyan fedaileri hareketi ortaya çıkmış. Münzir dönemi 2 yıl tahtta kalabildi Münzir. Ani ölümü üzerine kardeşi Abdullah başa geçti. Abdullah'ın zehirlettiği söylenir. Abdullah dönemi burada Abdullah dönemi ayaklanmalarla geçti. Kuzey Hristiyanları Tüleytula'yı ele geçirdiler. Kuzey Hristiyanları Tüleytula'yı ele geçirdiler ve Mürsiye valisi bağımsızlığını ilan etti. Bu dönemdeki en önemli isyan Ömer bin Hafs'ın isyanıdır. Neredeyse Emevi devleti yıkılmaya yüz tutmuştur ve ne olmuştur? 20'ye yakın küçük beylikler çıktı. Durumu 3. Abdurrahman toparladı diyoruz. 3. Abdurrahman dönemi en görkemli dönemdir. Küçük beyliklerle teker teker mücadele edip devleti yeniden güçlendirdi. En son Tüleytula'yı aldı. Endülüs'ün tamamında hakimiyet kurdu. Demek ki Endülüs'ün tamamında hakimiyet kuran kimdir? 3. Abdurrahman'dır. Arapları, Berberileri, İspanyol asıllı Müslümanlara hakimiyeti altına almış oldu. İlk defa halife unvanını kullandı. Demek ki ilk defa halife unvanını kim kullanmış? 3. Abdurrahman. Bu zamana kadar Endülüslü yöneticiler emir unvanını kullanıyorlardı. Ama şimdi 3.
Ne yaptı? Halifelik unvanını kullandı. Halifelik önemi başlamış oldu. Ekonomiyi güçlendirdi. Kurtuba'yı mimari eserlerle donattı diyor. İkinci Hakem El Muntasır dönemi. Burada güçlü bir devletin başına geçti. İkinci Hakem güçlü bir devletin başına geçti. İkinci Hakem El Muntasır gücünü Afrika'da hissettirdi. Aksa'yı ele geçirerek orada Fatımi halifesi yerine kendi adına hutbe okuttu. Kendisi alim kişiliğiyle tanınan birisiydi. Kurtuba Saray Kütüphanesi'nde 400 bin kitap topladı. İkinci Hakem El Muntasır. İkinci Hişam dönemi lakabı nedir? Müeyyed. Tahta oturduğunda 10 yaşında. 10 yaşında. İkinci Hişam devlette daha çok annesinin sözü geçti. Çünkü küçük. Kendisi küçük olunca hükümdar yani onu yöneten kim olur? Annesi olur. Ülke yönetimine haciplik, vezirlik makamına gelen İbni Ebu Amir üstlendi. Amiriler dönemi başlamış oldu. Demek ki Amiriler dönemi 2. Hişam'la başlıyor. Kendisi küçük olduğu için Amirler dönemi başlayacak. Çünkü İbni Ebu Amir başa geliyor ve oradan Amiriler diyoruz. Hatta öyle ki kendi adına hutbe okuttu. İbni Ebu Amir para bastırdı ve 27 yıl haciplik yaptı. İbni Ebu Amir ilme düşkün birisiydi. Onun sayesinde birçok bilim adamı yetişti. Kurtuba'nın doğusunda Vadiyül Kebir Nehri kıyısında Zahire kentini inşa etti. İkinci Hişam demek ki döneminde İbni Ebu Amir bu şekilde bunlar olmuş. İkinci Muhammed ve Süleyman Müstain dönemleri. Kurtuba'ya giren Müstain 2. Hişam'ı öldürdü. Ele geçirdiği tahta 4 yıl hüküm sürdü. Vilayetlerin büyük bir kısmı bağımsızlığını ilan etti. Küçük emirlikler kuruldu. Endülüs Emevi Devleti parçalara ayrıldı. Hammudi Hanedanı 1016-1058 yıllar arasında Kurtuba, İşbiliye, Maleka, Ceziratül Hadra'da hüküm süren bir İslam hanedanıdır diyoruz. Hammudi Hanedanı Kurtuba'da bir İslam hanedanıdır. İşbiliye'de, Maleka'da ve Ceziretül Hadra'da hüküm süren bir İslam hanedanıdır. Hammudi Hanedanı. Hamd'dan gelir bakın. Hammudi Hamd, İslam hanedanı diyoruz. Soyları Mağrip'te hüküm süren İdrisilere ve dolayısıyla Hazreti Ali nesline dayanan Hamudiler Endülüs'te Emevi hanedanın zayıflamaya başladığı sırada ortaya çıkan Mülûkut Tavaif'in en önemlilerinden biri sayılabilir. Demek ki bu da Mülûkut Tavaif'tendir diyoruz. Hani demiştik ya Mülûkut Tavaif devletçiklerdir. Devletçikler.
İşte çünkü başlangıç Mülûk-ü Tavaif'ten önce 1016 yılı olsa Mülûk-ü Tavaif dönemiyle 1031 eş zamanlı yaşamıştır. Sebte valiliğinde bulunan Ali bin Hammud Kurtuba'ya gelerek halktan biat aldı. Süleyman el-Müstani yakınlarıyla birlikte tutuklayarak öldürdü. Ali bin Hammud kendi adına hutbe okuttu. Böylece Emevi Devleti yıkıldı. Hammudi Hanedanlığı kuruldu. Demek ki Emevi Devleti yıkıldı böylece ne devlet hanedanı kuruldu? Hammudi Hanedanı kuruldu. Hammudi iktidarı sona erince Arap, Berberi ve İspanyol asıllı Müslümanlar Endülüs topraklarını parçalayarak bağımsız emirlikler kurdular. Tevaif-i Mülük dönemi. Tevaif-i Mülük dönemi, bu dönemde en meşhur emirlikler Abbadiler, Cevheriler, Badisoğulları, Eftasiler, Sumadi Hanedanı, Zünniler, Veziriler. Bir daha Tevaif-i Mülük dönemi, bu dönemde en meşhur emirlikler Abbadiler. Abbadiler siyasi birliğini yeniden kuralım diyen tek emirliktir. Abbadiler başarılı olamadı. Siyasi birliğini yeniden kurmak istediler ama başarılı olamadılar. Cevheriler, Badisoğulları, Eftasiler, Sumadi Hanedanı, Zünniler, Veziriler diyoruz. Tevaif-i Mülük dedik. Endülüs Emevi'den sonra kurulan devletler hangileridir? Endülüs Emevi'den sonra kurulan devletler Murabıtlar, Muvahhidler. Murabıtlar, Muvahhidler bunlar Endülüs Emevi Devleti'nden sonra kurulan devletlerdir. Şimdi Murabıtlar adlarını Ribat şehrinden aldılar. Ribat, Murabıt, Murabıt, Ribat. Koyu Sünnilerdir. Hükümdarlarına Seyyid, Emirlik Müminin gibi isimler vermişlerdir. Seyyid, Emirül Müminin gibi isimler vermişlerdir. Kuzey Afrika'daki Tavaif-i Mülük devletlerine son vererek toparladılar ve Zahirilik mezhebini benimsediler. Zahirilik mezhebini benimseyen Murabıtlardır. İbn Bace bu dönemde yetişmiştir diyoruz. Murabıtlar döneminde kim varmış? İbni Bace. İbni Bace. İbni Bace Murabıtlar döneminde yetişmiştir. Ve hangi mezhepleri var? Zahirilik mezhebi vardır Murabıtların. Muvahitlere geldiğimizde muvahhid, vahid, muvahhid. Bunlar Allah'ın birliğine inananlar demektir. Zaten vahidun bir demek değil midir? Evet. Allah'ın birliğine inananlar demektir. Kurucusu İbni Tumet'tir. Kendisini daha sonra Mehdi ilan etmiştir. Kim? İşte bu İbni Tümet'tir kurucusu. Kendisini daha sonra Mehdi ilan edecektir İbni Tümet. Bunlar da Murabıtları yıkarak başa geçtiler. Murabıtları yıktı Muvahhidler ve başa geçtiler. Zahirlik mezhebini benimsediler. İkisi de aynı. Murabıtlar da Muvahhidler de hangi mezhebi benimsemişlerdir? Zahirilik, zahirilik mezhebini benimsemişlerdir.
Bunu benimsemişlerdir. Erek Savaşı ile Hristiyanları yendiler. Son olarak İkap Savaşı'nda Hristiyanlara yenilmesi ve ardından Merinilerin saldırısı sonucu 1248'de yıkıldılar. Şimdi Murabıtlar dönemi biraz daha detaylı okuyalım. Kuzey Afrika, Endülüs ve Baler adalarında hüküm süren Berberi Hanedanı ve devleti, Endülüs Emevilerin parçalanmasını izleyen karışıklık döneminde düzenli bir askeri güce sahip olmalarının da verdiği avantajla kısa sürede İber Yarımadası'nın Müslüman bölgelerinin çoğunu ele geçirdiler. 1090 ve 1147 yılları arasında bugünkü İspanya'nın büyük bölümü ve Kuzey Afrika'daki bazı toprakları denetimleri altına tutarak güçlü bir devlet düzeni teşkil ettiler. İlk başlarda güçlerini korusalar da sonraları Hristiyan İber halklarının saldırıları ve Kuzey Afrika diğer toplulukların çıkarttığı ayaklanmalar yüzünden güçleri gün geçtikçe tükenen Murabıtlar kendileri gibi Kuzey Afrika kökenli bir halk olan Muvahhidlerin saldırıları sonucu onların emelini altına girerek siyasi hakimiyetlerini kaybettiler. Hanedan adını din alimi Abdullah bin Yasin Senegal Nehri üzerindeki bir adada inşa ettirdiği Ribat'tan almıştır. Devleti kuran kabilelerden Lemtüne'ye nispetle Ed-Devletül Lemtüniye mensupları yüzlerini bir peçeyle örttükleri için de El Mütelessimün veya El Mülessimun diye de isimlendirilir. Harita üzerinde işte Murabıtlar buradadır. Muvahhidler gelip bunları ne yapacak? Bunları yok edecek, kendileri kalacak. Muvahhidler, Muvahhidler. Muvahhidler birliği temsil ediyordu. Murabıtlar da Rabıt denen yerde kuruldukları için ismini oradan almışlar. Muvahhidler dönemine geliyoruz. Kuzey Afrika ve Endülüs'te hüküm süren Berberi Hanedanı gibi farklı tarihler verilir. Murabıtlar devletini yıkarak onların yerine geçtiler. Murabıtları yıkıp yerine kimler geçti? Muvahhidler geçti. 1146 ve 1248 yılları arasında bugünkü İspanya topraklarının bir kısmını, yani sıra Kuzey Afrika'daki bazı toprakları da denetimi altında tuttular. Ancak Hristiyan saldırıları ve bazı iç karışıklıklar sonucu 1248'de yıkıldılar. Bu devletin yıkılışının ardından egemenliğindeki topraklarda bağımsız emirliklerden başka bir şey kalmamıştır diyor. İşte Muvahhidler de burada. Bunlar ne yapmışlardı? Kendilerinden önce olan Murabıtları yıkmışlardı ve kendileri gelmişti. Muvahhidler.
Murabıtların yanlış buldukları bazı dini uygulamaların durdurmak amacıyla yeni bir ıslah hareketinin temsilcisi olarak Kuzey Afrika'da ortaya çıktı. Hanedanın kurucusu İbn Tümert, din ilimlerinde sahip olduğu zengin birikiminin yanında eylemci kişiliğiyle de dikkatleri çekti. İslam dünyasının başlıca ilim merkezlerine giderek 10 yıl süren bir seyahatten sonra hac farizasını da yerine getirip yurduna döndüğünde uğradığı hemen her yerde İslam'a aykırı uygulamalar gördü. Menakir diye vasıflandırdığı bu anlayış ve davranışlara özellikle Allah'ı insan şeklinde tasavvur eden mücessime akidesine karşı çıkmayı ve bunları ortadan kaldırmayı ilke edindi. Bolca taraftar topladı ve birkaç yıl sonra yeterli sayıya ulaştıklarını görünce 515 yılı Ramazan ayında Mehdiliğini ilan etti. Devlete İbn Tümert'in müritlerine verdiği Muvahhidler adından hareketle Muvahhidler, devletin İbn Tümert'ten sonraki yöneticisi Abdülmün'ün El-Kümiye nispetle Müminiler, İbn Tümert'in kabilesine izafetle Masmude devleti hükümdarlarına da Emirül Müminin denildi. Nasriler, Beni Ahmer Devleti, diğer ismiyle Gırnata Emirliği. Endülüs'te hüküm süren son İslam hanedanıdır diyoruz. Endülüs'te hüküm süren son İslam hanedanı hangisiymiş? Beni Ahmer Devleti diyoruz. Muvahhidlerin İkap yenilgisinin ardından Endülüs'teki çok sayıda şehir düşmüş ve Müslümanların elinde kalanlarda otorite boşluğu ortaya çıkmıştı. Hazreç kabilesinin reisi Sa'd bin Ubade'nin neslinden geldiği söylenen ve İbnül Ahmer diye tanınan Muhammed bin Yusuf veya Muhammed bin Nasır ele geçirdiği Gırnata'da Granada Emiril Müslim'in unvanı ve Galip Billah lakabıyla biat alıp Nasriler hanedanını kurdu. Şimdi burada Sa'd bin Ubade hatırlıyor muyuz? Hazreti Muhammed vefat ettiği gibi ne yapmışlardı? Medineliler Sa'd bin Ubade halife yapmak istemişlerdi. Orada Beni Saide çağırdığında Sa'd bin Ubade'yi halife seçmek istemişlerdi. Ancak Hazreti Ebu Bekir halife olacak. Nasriler Devleti kurucusu İbnül Ahmer'e nispetle Beni Ahmer, baş şehrine nispetle Gırnata Sultanlığı ve Gırnata Emirliği olarak adlandırılır. Hristiyanlar kısa süre içerisinde İslam kentlerinin büyük bir kısmını geri aldılar. Bundan sadece Gırnata kurtulabildi. Bu emirlik İspanya'da 2,5 asır ayakta kaldı. El Hamra Sarayı bu dönemde günümüze gelmiştir diyor.
Şimdi Gırnata halkı Osmanlı Devleti'nden yardım istemiş fakat Cem Sultan olayından dolayı Osmanlı Devleti yardımda bulunmamıştır. 2 Ocak 1492 tarihinde Gırnata düşmüş ve Gırnata Emirliği yıkılmıştır. Aynı yıl Amerika'da Kristof Kolomb ile çıkan İspanyollar Endülüs'teki saldırılarında 1 milyon Müslümanı katlettiler. 1 milyona yakın Yahudi tarihin gördüğü en barbar mahkemelerde Engizisyon, gerçekten bu mahkemeler çok iğrenç mahkemeler, yargılanarak sürgün edildi. Hapse atıldı, din değiştirmeye zorlandı ve idam edildi. Osmanlı Devleti bunlara da kucak açtı. Hızır Reis, Oruç Reis tarafından Osmanlı Devleti'ne getirildi. Burada İzmir, Selanik, İstanbul'a yerleştirildi. Fakat 12 yaşından küçük çocuklarını yanlarında götürmelerine izin verilmeyerek zorla Hristiyanlaştırıldılar. Beni Ahmer Devleti Orta Çağ'da kurulan devletlerin kültür ve uygarlık anlamında ileri bir düzeyde olması nedeniyle İslam tarihinin önemli bir yere sahiptir.